Değerli arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün öz saygıyı konuşalım istiyorum. Çünkü özgüvenin çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Herkes ona zaten bir özen gösteriyor, özgüveni artırmaya çalışıyor. Fakat esas öz saygı, özgüven ve değerlilik duygusunun bileşimidir. Yani öz saygınız düşükse, ne kadar özgüvenli olsanız bile öz saygınızı zedeleyecek hareketler yapıyorsanız eğer, kendinize zarar verirsiniz, özgüveninizi de düşürmüş olursunuz. Öz saygını daha yüksek tutmak için, öz saygını yükseltmek için birincisi kendine bakış açını farkında olman gerekiyor. Öz saygı hem kendimizle ilgili duygu ve düşüncelerimizden etkilenir, hem de geçmişte başka insanlardan duyup da kabul ettiğimiz, üzerimize aldığımız o inançlar da bizim öz saygımızı etkiler. Tabii ki özgüveni de etkiler ama özellikle öz saygıya değineceğim. Ne bunu düşürüyor? Kendimize olan saygımızı neler azaltıyor acaba? Bunları farkında olalım. Başkalarının bizim hakkımızdaki olumsuz yargıları, inançları, bunlara çok değer veriyorsak, eğer çok dış referanslı bir insan isek, o zaman başkalarının hakkımızdaki duygu düşüncelerinden çok etkileniriz. Bu da bizim öz saygımızı düşürebilir. O nedenle objektif olmaya çalışın. Başkalarının sizinle ilgili algılarına, düşüncelerine, size verdikleri feedbacklere gerçekten objektif yaklaşmaya çalışın. Ne kadarını dikkat almanız gerekiyor, ne kadarını gerçekten içselleştirmeniz gerekiyor, hangilerini reddetmeniz gerekiyor. Bunu biraz farkında olarak bakın, olur mu? İnsanların size olan dönüşlerine. İkincisi de kendinizle ilgili, kendi iç yargılarınız neler, kendinizle ilgili duygularınız neler ve kendinizle ilgili düşünceleriniz neler? Sizi aşağıya çeken geçmişte yapmış olduğunuz olumsuz şeyler de olabilir, hatalar da olabilir. Bunlardan dolayı bugün kendinizi aşırı cezalandırıyor, aşırı yargılıyor olabilirsiniz. Öz saygıyı düşüren etmenlerden birisi de arkadaşlar, e, tabii ki e, suçluluk duygusu hissetmek, kendini yargılamak, bunlar öz saygıyı düşürecektir. O yüzden yersiz yere geçmişte de hata yapmış olabiliriz ama onlara lütfen takılmayın. E, oralardan ders alın, ders çıkartın ama önünüze bakın, geçmişinizle yaşamayın. Çünkü bugünkü sen geçmişteki sen değil. Yaşadığın deneyimlerle her gün değişiyorsun. O yüzden kendini sürekli geçmişinle yargılamak, sürekli geçmişinle tartmak gerçekten kendini cezalandırmadır bir tür ve bizi sabote eder. O yüzden kendi iç yargılarınıza bakın, kendinizi boşu boşuna yargılamayın.
Affedeceğiniz yerler varsa kendinizle ilgili evet affedin. Geçmişten ders almanız gerekiyorsa evet ders alın. E, fakat bunları geride bırakmayı da bilmek gerekiyor. Geride de bırakın. Diğer bir konu, kendini kıyaslamayı bırak lütfen. Bunu pek çok videomda bahsetmiş olabilirim. Kendimizi başkalarıyla kıyaslamak bize bir artı getirmiyor kesinlikle. Ve kendimizi bazen iyi hissedebiliriz ama bazen de kötü hissedebiliriz. Herkesle her konuda yarışamayız ve kıyaslamanın sonu yok ayrıca. Bu da bize iyi gelmeyen ve öz saygımızı düşüren bir şey olacak. O yüzden kendini kıyasladığında fark et ve o anda bunu bitir lütfen. Kendini kıyaslama kimseyle. Çünkü sen özgünsün. Bunu hatırlamaya ihtiyacın var. Kıyaslama yaptığın anlarda bunu hatırla. Herkesin kendi yolu kendine. Herkes kendi tekamülünde ilerliyor. Herkesin özellikleri farklı. Ben farklı bir bireyim. O başka bir birey. Yani kendinizi fiziksel görünüşünüzle, karakterinizle, becerilerinizle, donanımınızla, başkalarıyla lütfen kıyaslamayın. Bu sizi aşağıya çekecektir. Şuna bakın, geçmişteki düne göre, dünkü halime göre, bir ay önceki, bir yıl önceki, beş yıl önceki halime göre bugün daha iyi miyim? Daha iyi bir yerde miyim? Kendimi geliştirmiş miyim? Kendime göre bir ilerleme kaydediyorsam çok güzel. Aynı şekilde devam edin. Ama lütfen herkesin yolunun farklı olduğunu hatırlayın ve kendinize hatırlatın. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Bu çok aşağıya çeken bir şeydir. Öz saygınıza çok zarar verir. Sen özgünsün, farklı bir bireysin, kendi yolundasın, kendi tekamülündesin. Senin farklı kendi hayat amaçların var. Bu açıdan bak ve kendini destekle. Bu anlamda kıyaslamaya lütfen son ver. Öz saygıyı düşüren diğer bir durum dışarıdan ilgi, sevgi, saygı beklemek ve onay takdir beklemek. Evet, tabii ki sosyal varlıklarız. Hepimiz belli oranda desteklenmek isteriz, takdir edilmek isteriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Fakat siz kendinize bunları vermiyor da bunları dışarıdan bekliyorsanız o zaman sıkıntı yaşayacaksınız. O zaman dışarıya bağımlı olacaksınız. Bu da sizin öz saygınıza zarar verecek. O nedenle dışarıdan sevgi, ilgi, takdir, onay beklemeye son veriyorum. Kendimi önce o beklediklerimi kendime bugün önce bir ben vereyim, değil mi? Önce kendine bir sen ver. Bunları hak ediyorum. Kendimi seviyorum ya da sevmeyi öğreniyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve bununla birlikte E, bu da yanlış anlaşılabilir. Kendim olduğum gibi kabul ediyorum. Biz çok söylüyoruz kişisel gelişimde. Fakat bu da e, hiç değişime kapalı olmanı gerektirmiyor. Bu da böyle algılanabiliyor. Yani ben zaten harikayım, değiştirmeye gerek yok. Hayır, gelişime açık olman lazım. Düne göre daha iyi olman lazım. Mükemmel değilsin, mükemmel de olmayacaksın ama eksiklerin vardır. Çünkü insanız, gelişmek için buradayız. Eksiklerini de farkında olarak ve kabul ederek kendini bugün olduğun gibi kabul etmek, kendini bütün olarak eksiklerinle de, yanlış bulduğun yönlerinle de kabul etmektir zaten. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorumdan bunu kastediyoruz. Yoksa ben kendim olduğum gibi kabul ediyorum, kimse de beni eleştirmesin, İşte ben olduğum gibi harikayım. Hayır, yani değiliz. Daha iyi olabilirsin. Ama bununla barışık da olabilirsin. Burada kastettiğim bu. Dolayısıyla kendinize şefkat, ilgi, takdir, onay önce siz verin. Böylece bunları dışarıdan beklemeye aç olmayacaksınız. Bu da sizin öz saygınızı yükseltecek arkadaşlar. Öz saygını koruyacak diğer bir durum, çatışmalardan, enerjini düşüren her tür durumlardan uzak durabilirsin. Bu da sana iyi gelecek. Çünkü çatışma ortamı seni beslemeyecek. Yani kimseyi beslemiyor aslında. O yüzden çatışmalardan uzak durmak, kendine değer vermek, zamanına değer vermek, akıl sağlığına değer vermek yine öz saygını yükseltecektir. Çünkü sen ne ile yoğruluyorsan, neyin içinde daha çok bulunuyorsan ve kendini neye daha çok maruz bırakıyorsan o olmaya başlıyorsun. Onlar seni oluşturmaya başlıyor zaten. O yüzden neyin içine girdiğine dikkat et. Kendini nelere maruz bıraktığına dikkat et. Yani biraz seçici ol. Hani düşüncelerini de seç ve daha çok pozitif düşün diyoruz ya. Bunlar bizi destekleyici düşüncelerdir. O yüzden bizi daha ileriye götürür, hayata daha bağlı kılar. O yüzden negatif düşünce sarmalın varsa buradan çık lütfen. Kendini düşünce anlamında da destekle, evet. Fakat bütün olarak düşün yaşamda hangi ortamlara giriyorsun ve ortamlar seni besliyor mu? İşte sosyal medyada seni besleyecek şeyler yapıyor musun yoksa zaman öldürücü şeylere mi daha çok zaman ayırıyorsun? Bunlar hep öz saygını düşürür veya arttırır. Kendini sabote ettiğini bile bile, sana iyi gelmediğini bile bile o duruma kendini maruz bırakıyorsan, kendine zarar verdiğini bildiğin için öz saygını azaltmış olacaksın. Ama farkında olup, sana iyi gelmeyen şeyleri farkında olup bunlardan uzak durursan Zihnine, akıl sağlığına, zamanına, emeğine değer verdiğini, yaşamına değer verdiğini göstermiş oluyorsun kendine. Tabii ki özsaygın artar bu durumda. Çok önemli bir konuda öz saygıyı korumak ve artırmak için duygularına değer ver. Duygularını dinlemeye açık ol. Kendinin farkında olmaya açık ol. Kendinden kaçma. Kendi duygularını anlarsan o zaman başkalarının da duygularını çok rahat anlayacaksın. Bu seni hem hayatta ileriye götürecek ama kendi iç dünyanda olup biteni anladığında zaten kendine daha barışık olursun. Kendine daha yaklaşmış olursun. Bu da seni destekler. Öz saygını bu da arttırır. Çünkü kendinden kaçmıyorsun. Kendinle barışıksın. Duygularını anlamak seni kendine yaklaştırır ve öz saygını artırır. Değerlilik duygunu da arttırır. Kendinle gurur duyacağın hareketler neler olurdu? Eylemler neler olurdu? Sen kim gibi aslında olmak isterdin? Yani idolün kimdir? Örnek aldığın insanlar kimdir gerçekten? Saygı duyduğun insanlar kimdir? Bunu kendini kıyaslamak anlamında söylemiyorum. Rol model almak anlamında söylüyorum. O senin aslında varmak istediğin potansiyeli sana gösteren bir işarettir. Yani çok hoşlandığın, çok beğendiğin, çok saygı duyduğun insanlar aslında içeride sen bilinç dışı düzeyde şunu bilirsin. Bu potansiyel bende de var. Ben de onun gibi olabilirim. Bunu bildiğin için hayranlık duyarsın. Çünkü o senin belki de olmuş halindir. Kendini geliştirmek istediğin haldir o insanda gördüğün durum. O yüzden hayran oluruz birilerine, o yüzden çok beğeniriz, o yüzden saygı duyarız ve hatta o yüzden değer veririz. Henüz bizim olamadığımız, o gelemediğimiz yere gelmiş insanlardır ve bizdeki potansiyeli bize aynalayan insanlardır onlar. Onun gibi olabileceğini derinde bilirsin. O yüzden şunu sor kendine. O benim yerimde olsa bu durumda ne yapardı, nasıl davranırdı sorarsan güzel bir davranış modeli belirleyebilirsin, kalıbından çıkabilirsin. Bir de şunu sor kendine. Bu olayda ve bu durumda kendimle gurur duyacağım hareket ne olurdu? Gelecekte dönüp bu olaya baktığımda kendimle gurur duyacağım hareket ne olurdu? Ben bugün onu yapayım. Bana bu durumda bana nasıl davranmak yakışır diye sor. Bana nasıl davranmak yakışırdı?
Bu seni dürtüsel ve bilinçaltı düzeyde tepki verdiğin olay döngüsünden çıkartır. Anda durup, anda farkında olup bu soruyu, sadece bu soruyu bile kendine sorsan ve ona göre davransan bu senin öz saygını inanılmaz derecede yükseltecek. Çünkü sen kalıplarından çıkmış olacaksın. Bir anda farkındalıkla daha yaratıcı bir tepki vermiş olacaksın. Geçmişten farklı tepki vermiş olacaksın. Bana yakışan nedir? Burada özünden gelen, kalbinden gelen cevaba göre hareket etmiş olacaksın. Egonla hareket etmeyeceksin. Bakın, bana yakışan ne olurdu dediğinde ego konuşmaz. Egonuz konuşmaz orada. Özünüzden gelen cevapla hareket etmiş olursunuz. Bu bile tek başına öz saygıyı inanılmaz yükseltir arkadaşlar. Bana yakışan ne olurdu? Hani bu videonun başlığını böyle koymak isterdim ama izlenir mi bilmiyorum. O yüzden belki bu farklı bir başlık seçeceğim. Ama böyle kapatmak istiyorum. Bu aklınızda kalsın. Bu durumda nasıl davranırsam bu bana yakışır. Yarın gurur duyacağım hareket ne olurdu? Nasıl davranırsam yarın kendimle gurur duyacağım. Bu bilinçle, bu farkındalıkla hareket etmenizi dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.